Merhabalar arkadaşlar. Bugün gene değişik bir konu ve farklı bir konukla birlikteyiz. İlk kez kendisini tanıyacaksınız. Benim kanalımda ilk kez. Başka çalışmaları var tabii. Ee, sevgili Mehmet Saka. Ee, hem ruhsal bilişim uzmanı, aynı zamanda da enerji uzmanı. Öyle diyeceğiz. Ben bunu Türkçeleştirip anlatıyorum olayı.
Evet.
Ee, kendisi konusunun uzmanı. Zaten e, geçen hafta sevgili Murat kardeşimizle ortak dostumuz bizim. Kendisiyle tanıştık. Son derece de güzel bir enerji aldım. Bugün de size anlattıkları bana çok ilginç geldiği için ve de çok değişik geldiği için size de bu konuda kendisinin bilgi vermesini sağlayacağız. Sevgili Mehmet Saka, önce hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Sağ olasın. Ya İstanbul dışındasın galiba, değil mi? Nerede yaşıyorsun?
Ee, Fethiye'de yaşıyorum normalde.
Fethiye, ne güzel.
Ee, evet, e, enerjinin temiz olduğu, güzel olduğu bir yerde yaşıyoruz.
Oksijenin bol olduğu yer mi? Evet.
Fakat İstanbul'da buna dahil. Yani ayın belli kesimleri İstanbul, belli kesimleri Fethiye olarak bakıyorum.
Evet.
Birçok yeri geziyorum aslında. Aynı zamanda Sakarya'da bulunuyorum. Ama genel manada İstanbul ve Fethiye.
Bak şöyle sözünü ettiğin yerlere bakıyorum. Genelde enerjinin çok yüksek olduğu bölgelerde dolaşıyorsun belli ki.
Evet, seçimleri ona göre yapıyoruz.
Ee, yani e, işte bir de hadi ben onu da sorayım. Ondan sonra konuya girelim. Bu da konuyla ilgili. Ee, Göbekli Tepe'ye falan bilmiyorum. Gittin mi o tarafa? Gitmişsindir büyük ihtimal.
Gittim, çalışma da yaptım.
Çalışma da yaptın.
Çalışma da yaptım.
Şimdi çok ilginç bir şey var Mehmet. Ben oraya ilk gittiğimde iki sene önceydi. Dedim ki hani ilk gördüğümde o toprak parçası, kırık şeyler, tamam mı? Ya ne var ki burada dedim. Enerjiyi fark etmedim. O gece bir şeyler oldu. Enerji birden yüklendi, dedim ne oluyor falan. Neyse e, döndüm. Yani geri döndük. İkinci gidişimde e, şöyle gidiş oldu. Sanki çağırıyor bir şey. Göbekli Tepe'ye gel, Göbekli Tepe'ye. Gene gittim. Ama bu sefer oradaki enerjiyi yerinde algılamaya başladım. Hatta o boş arazilerdeki şeyi, hatta bir gece kaldım işte, bir meşhur videom var, izleyenler bilir. Ee, bu sene gene hani geldiğimde tamam bir daha gitmem herhalde dedim. Bu sene gene gittim. Bak çok ilginç. Her gittiğimin üstüne sürekli oradan sanki bir ses gel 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 e, çağırıyor. Yani pardon Murat. <laughs> ee, şey yani oradan gelen her şey beni etkiledi. Yani garip bir durum var. Nedir bu ya? Bu benim psikolojik sorunlarım mı yoksa oradan bir şey mi çağırıyor gerçekten?
Yok, bu, bu sizin psikolojik sorunlarınız değil. Bu aslında normalde de var olan şeylerdir. Belli bölgelerde coğrafyanın bir enerjisi vardır mutlaka. Zaten orası Mezotopa- Mezopotamya bölgesi olduğu için.
Evet.
Yani e, o bölgenin uzantıları vesairelere baktığımızda zaten orası mistik bir e, coğrafyadır.
E, o tarihlerde de, eski erken dönem tarihlerde de işte bu gibi atakült sistemlerin içerisinde bulunan yerler özellikle de zaten enerjinin çok yoğun çalıştığı, enerji akışının çok yoğun olduğu yerler seçilir bunlarla ilgili. Bu ibadethaneler de öyledir. O, tabii özellikle e, ley hatlarının, işte dünyayı saran ley hatlarının mevcut olduğu yerlere, mesela camilerimizde pozitif ley hatlarının olduğu yer ki e, en yoğun, yüksek, en yüksek pozitif ley hattı da Kabe'dir.
Öyle mi? Evet.
Aynı zamanda Kabe'nin olduğu yerdir.
Evet, onu biliyoruz. Evet.
İşte Peygamber Efendimizin e, Uhud Dağı'na e, çıkması, e, yükseklerde bulunması, yine İsa'nın aynı şekilde bir mağarada yüksek dağın tepesinde olması, inziva alanlarının bu bölgelerde yükseklerde olmasının sebebi oradaki enerjitik e, sistemin çok yoğun bir şekilde çalışabiliyor olması.
Hı hı. Çok ilginç.
Bu şeye benziyor aslında. Yani Boğaz Köprüsü'nden geçmek var. Bir de işte üçüncü köprüden geçmek var. Bir de tüp geçitten geçmek var. Yani hangisinde yoğun gidersiniz siz ona göre bir enerji trafiği, ona göre bir enerji yoğunluğu seçerseniz daha çok daha rahat çalışır sistem. Çünkü bu mistik çalışmalarda, bizim enerjitik yapmış olduğumuz çalışmalarda örnek veriyorum. Ben şehir merkezinde İstanbul'da ben e, ruhsal bir, şimdi sınırlama olduğu için bazı kelimelerde şey yapıyorum. Ruhsal çalışmalarımızda, yani bir insanın, bir danışanımızın açılımını gerçekleştireceğimiz çalışmalarda şehir merkezinde yapmayız.
Evet.
Çünkü orada yok çok yüksek bir frekansa yükseliyoruz. Ortalık çok fazla dolu.
Çok fazla dolu.
Her ne kadar biz gözle görmüyor olsak da, daha doğrusu kişiler bunları gözle görmüyor olsa da bu enerji var yani. Her halükarda var, akıyor. Sonuç olarak bir telefon, buradan telefonun elinde kablo mu bağlı? Hayır, bir şey gidiyor değil mi? Bunun bir de görünebilir halini düşünün. Milyonlarca bir enerji ağı var. Ama o tarz bölgelere çıktığınızda, baktığınızda o ağlar aşağıya doğru çekilir.
Temiz.
Yüksekte daha e, fresh bir enerji sağı oluşur.
Tek bir enerji daha güçlü olan oraya hakim oluyor.
Aynen. Aynen. Oranın enerjisi çok daha pozitif, çok daha güçlü bir hal alır.
Evet.
O yüzden o gibi atakült sistemler öyle yerlere kurulur.
Sevgili Mehmet, şeyi soracağım. Çok merak ettim şimdi bak. Sorunun içinden bir soru çıkartacağım. Bu eski insanlar, bunlar ki antik çağ öncesi, yazılı tarih öncesi insanlar bu enerji noktalarını nereden biliyorlardı?
Evet. Evet.
Yani e, hadi yapıldıklarında görüyoruz yaptıklarını. Yani bize anlatılan avcı toplayıcı ile toplumla alakası yok. Bu bilgiye nereden sahip olabiliyorlar?
Aslında buradan hep direkt bunu çıkartabiliyoruz. Ee, Allah Celle Celaluhu'nun bir şekilde tecellisi. Ee, evet, dinler tarihi öncesi de işte e, cahiliye dönemine kadar gittiğimizde, çok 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 daha öncesine de gittiğimizde bu adamlarda böyle bilgi akışı yok ama bu adamlarda her manada bir ilham akışı var. Yani Allah vergisi bir akış var. Ee, Rabbim insana bir yerden dokunmak, bir yerden duyurmak istiyorsa kendini bir şekilde duyuruyor ki ben inanmıyorum onların o bilgilere sahip olmadan. Onlar bizden çok çok daha üstün bilgilere sahipler.
Ben de aynısını düşünüyorum.
O yüzden ben araştırmalarımda ve yapmış olduğum çalışmalarımda tamamen kadim bilgileri kullanırım.
Benim için satır ilmi bir yere kadardır. Yani satır ilmi kafanın aldığı kadar, e, aklının yettiği kadar, okuyabildiğin kadardır. Ya da birisinin sana okumanı istediği kadar bir kitapta ne yazıyorsa odur yani, budur.
Evet.
Ama sadır ilmi dediğinde hakkın verdiği kadardır. Ben bunun peşindeyim mesela. Ben daha çok bu yolda ilerliyorum. Ee, evet, kılavuz olarak Kur'an-ı Kerim'dir mevzu. Ama Kur'an'da şöyle bir durum vardır. Kur'an-ı Kerim'e örnek veriyorum. Ben on yıl önce okurken anladığım şeyle bugün okurken anladığım şey arasında ciddi farklar var. Bu da kişinin bilinç seviyesiyle ilgili bir şey. Bu da bir tekamül yolculuğu olduğu için e, bu yolculukta siz tekamülünüzü nasıl tamamlıyorsanız, bilincinizi nasıl yükseltiyorsanız o derecede.
Anladım.
Yani e, öyle bir Kur'an ki Kur'an, işte ayet bir ayet öyle bir ayet ki, çok basit örnek, fekeşefne enke gıda eke febesaruqal yemahadut dediğinde bugün direkt karşısına bakarız tefsir olarak baktığımızda biz sizin gözlerinizdeki perdeyi kaldırdık, daha net görebilirsiniz diye. Şimdi bunu bilinç seviyesi alt e, meridyenlerde dönen birisine söylediğinde onun için kutsaldır. Evet, Kur'an-ı Kerim'dir, Allah kelamıdır ve karşılığı budur. Anladığı bu kadardır. Ama bilinç seviyesi üst meridyenlere geçtiğinde, üst banda geçtiğinde bu olay çok daha başka olur. Ona açacağı sır farklıdır, sana açacağı sır farklıdır, oraya açacağı sır farklıdır.
Doğru.
Ya bu e, sırrın açılımı e, kişinin bilinç seviyesine göre değişir.
Evet.
Orada da atakült sistemlerde de kişiler orada yapmış oldukları ritüellerde işte ayin olabilir, bu farklı atakült sistem. Ben onlara farklı bakıyorum. Biraz daha oradaki çalışma sisteminin içine girebildiğim için söylüyorum. Ben Göbeklitepe'ye de bu yüzden gittim. Oradaki sistemi görebilmek, yani oradaki o enerji akışını hissettim. Enerji hala aynı enerji bu arada. Oranın enerjisi. Ben oradan avucuma taşı aldım.
Beni çıldırtıyor. Beni çıldırtıyor.
Çünkü evet, genelde benim usulümde enerji çalışmalarında özellikle bu gibi e, geçmiş yaşam çalışmaları diyeyim o zaman.
Açık konuşayım yani. Hı hı.
Geçmiş yaşam çalışmalarında benim usulüm şudur. Hangi şeyin geçmişiyle ilgileniyorsam oraya ait bir şeyi elime alırım.
Taşı.
Onu hissederim. Taş olur, toprak olur, ağaç olur, böcek olur.
Ya da toprağı.
Bir şekilde o bende olur.
Sözün çok unutmadan, ben de çocukluktan beri bir hastalık var. Nereye gidersem gideyim. Anadolu'yu çok gezmişimdir.
Hı hı.
Çocukluktan beri bilirim. Köyleri, dağları, tepeleri. İlk yaptığım gidip bir taşa yapışmak oluyor. Bu ilkel bir güdüydü bende. Mutlaka bir taşa elimi ayağımı yapıştırır. Bazen yüzümü de, hatta bazen yaladığım da oluyordu küçükken. Şimdi yapmıyorum. Ama e, hala taşlara yapışırım.
Bu içgüdü, içgüdüsel. Biz de şöyle yaparız.
Evet.
Mesela derviş ve tasavvufta şöyle bir şey vardı. Biz bir ormana gireceğimiz zaman ormana girmeden önce parmağımızı yalarız, toprağa koyarız parmağımızı ve oraya biz geldik deriz aslında. O toprak ağ alttan bağlıdır. Ee, avatar gibi düşün. Bütün orman birbirine bağlıdır kökler aracı. Orada seni tanır ve o orman seni korur orada.
Negatiften kurulur o da yani.
Muhteşem ya. Bak bu çok güzel bir tanımlama.
Ee, şimdi buna şamanik, evet, yani parmağını koyuyorsun, toprağa koydum ben geldim diyorsun ve oraya giriyorsun o alana.
Haber gidiyor. Yani bir şekilde biz geldik, zile basıyorsun böyle. Evet. O sinyal bütün her yere yayılıyor.
Evet. Buna şamanik bir ritüel olarak baksalar da şimdi şamanlığı da farklı algılıyor insanlar. Şamanı bir din olarak görüyorlar. Şamanizm bir din değil, bir şey değil mi? Şamanizm farklı bir şey. Her bölgenin, her coğrafyaya ait bir şamanizm vardır.
Nedir şamanizm?
Mesela İslam coğrafyasının da şamanı vardır. İşte Doğu coğrafyasının da şamanı vardır. Her coğrafyanın şamanı farklıdır. Yani her şamanın kendine öz, kendine has özellikleri, kendine has ritüelleri vardır ve hepsinin bir sırra vakıf olma şekli vardır.
Evet.
Ben mesela İslam tasavvufuna e, tabi olduğum için e, şimdi ben bana baktığınızda ben de şamanım aslında. Şaman Türkçe karşılığı şifacı demek.
Şifacı.
Yani sağaltım çalışması yapan, doğanın vermiş olduğu, yani hakkın bütünlüğüyle birleştirici gücü görebilen, bunu okuyan, bunu kişiye daha çok yaşam enerjisi olarak aktarabilen taraftadır aslında.
Hı hı.
Bir noktada rehberdir. Rehberlik yapar. Yani şimal yıldızı gibi hareket eder burada.
Aktarıcı, iletişimci de diyebiliyoruz, evet.
Yani ışık gösterir sana rehber. Kimsenin kimseye bir şey katma gibi bir durumu söz konusu olamaz. Ya vurdum her şey düzeldi. Yok. Böyle bir şey yok. Rehberliktir mevzu. Işık olabilirsin ancak. Yolunu aydınlatırsın. Kişi gelir yine kendi tekamülünü yaşar. Görmek isterse görür, görmek istemezse görmez. Yani kişinin de biraz da ne görmek istediğiyle ilgili. Neyi nasıl anlamak istediğiyle de ilgili bu.
Anlıyorum. Ya şimdi şeyi biraz önce söylediklerinden tabii şey var. Yani Kur'an'ı ben de haddim olmayarak okumuş bir kişi olarak sürekli mealini tabii ben Arapça bilmiyorum. Ee, beni çok etkileyen böyle zaten hepsi başlı başına şey ama şöyle diyor. Ancak izin verilenler bu Kur'an'a erişebilir. O çok önemli bir e, bölümdür.
Evet.
İzin verildiği ölçüde ulaşırsın bir kere, bu bir gerçek. Ee, yani hiç unutmuyorum onu. O benim için en önemli şey, rehber o. Zaten okuyla başlayan bir kitabımız var.
Şey, tabii orada çok
Oku, gecenin sessiz bir vakti senin dediğine geliyor. Neye geliyor? İşte dedin ya, frekansların karışmadığı bir yerde gecenin sessiz vakti, o aklıma gelir. Çünkü yani gecenin sessiz bir vakti işte öyle diyor yani şeyde, ha, gece çok sakin bir şeyde gece yarısından sonra, çünkü konsantrasyonun yükselecek.
seher vakti. Gece saatleri, evet.
E, frekans karışımları yok, insan gürültüleri şu bu olmayacak, sessizlik var. E, tabii ki farklı, yani Kur'an'ı algılamak e, çok her yüzyılda daha da artarak değişecek. Yani o geçmiş yüzyıla ait bir din kitabı değil, geleceğe yazılmış bir kitap ama algılaması değişiyor.
Tabii ki canım, yani şöyle bir şey var yani eee mümin insanın feraseti açık olur. Feraset açık olduğu zaman sen her şeyi görebilirsin. Bugün yapacağın ticareti de, bugün yapacağın evliliği de, bugün karşı ilişki biçimini de, iş biçimini de nasıl olması gerektiğini her şeyini Kur'an-ı Kerim'den bakarak öğrenebilirsin.
Tabii ki.
Yeter ki görmesini bil.
Evet. İşte.
Nasıl göreceksin? Çünkü sadece Kur'an ya diyor ya e, Elif, Lam, Mim. Üç harf. Bakın Elif, Lam, Mim.
Evet.
Alın bu üç harfi diyor. Buna inanmayanlara verin bir Kur'an yazsınlar diyor. O üç harften oluşmuştur Kur'an-ı Kerim. Elif, Lam, Mim'den oluşmuştur Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Ve Kur'an-ı Kerim'in bugüne gelen mucizesi de bellidir zaten. E, tevafuk mucizesi vardır. O da bugünlerde keşfedilmiştir. Yani sayfalarını açtığınızda bütün böyle lafzların üst üste gelebiliyor olması çok muazzam bir tevafuktur bu.
Evet, tevafuk. Doğru.
Çok güzel bir e, örnektir. Bir de tabii şey de çok önemli. Ee, şimdi konu o kadar başka yere gidecek ki şimdi. Bizim insanımızın e, işte hep geldiğimiz nokta toplumların, yani toplumsal olarak insanların konulardan etkilenebilmesinin sebebi işte bugün bir e, ekonomik kriz, bugün bir savaş, e, bugün bir pandeminin insanların üzerinde ciddi etkileri oluşturabiliyor olmasının tek sebebi bizim insanlarımızın aslında bilinç olarak tembel bir bilince sahip olmasından kaynaklanıyor.
Hı hı. Doğru, doğru.
Çünkü bunların her birinin karşısında mukavemetimizi arttırabilmemiz adına yapılabilecek tüm hareketler, yapılabilecek tüm hallerin hepsi mevcut.
Ya hem mevcut hem frekansını yükseltme şansın var.
Yani tabii canım, yani
Frekansı yükseltmek demek, bilinci yükseltmek demek. Oku sözü çok önemli.
ikra, ikra yani tabii.
Allah'ın adıyla oku ile başlayan bir kitabım var. Ee, evinin en lüks yerine, en güzel yerine süslü, kapaklı koy orada süs dursun denmiyor ama maalesef bu yapılıyor.
Evet.
Peki şeye gelelim. Konuyu çok böyle dağıtmadan asıl söyle, önemli bir şey söyledin.
Hı hı.
Çok önemli. Şimdi avcı toplayıcı, ilkel varlıklar bunlar hayvan derileriyle geziyordu. Şimdi sen diyorsun ya hani bir şekilde bilince aktarılmış. Yani ben buna inanmıyorum. Bir kere bence bu tarih yalan bir tarih. İngiliz Amerikan tarihi. Çünkü <laughs> değiştirilen bir tarih söz konusu. Allah'tan yazıyla birlikte ne kadar o da değiştirildi de yazıdan öncesi komple yalan. Çünkü mümkün değil. Yani Göbekli Tepe'de bile e, anlatılanlara bakıyorsun. Diyorsun ki ilkel, vahşi, üstü hayvan deriyle kaplı durup dururken T biçimi taplar, şeyler, taşlar dikelim. Her birini dört yüz kişi çekmek zorunda. Ayrıca da hızarla kesilmiş gibi yapacaksın. Kabartma hayvan figürleri yapacaksın. İnsan figürü rahatlıkla yapabiliyorlar ama yapmamışlar. Sadece Urfa adamını yapmışlar.
Evet.
Onu da koymuşlar. Onun dışında T biçiminde şeylerin önüne baktığın zaman parmakları görüyorsun. Orada ezoterik bir anlatım var. Ve sen bunları diyorsun ki ilkel avcı toplayıcılar yaptı. Bu bir yalan. Yani ve camilere geldik. Bütün o camilerin dediğin gibi kurulduğu yerler hep ley hatlarının kesişme noktaları, üzeri de değil.
Kesinlikle.
Yani Mimar Sinan'ın seçtiği bölgelere baktığın zaman aklını oynatıyorsun. Mimar Sinan bir de kazıklı sistemi yapmış ya. Bugün Japonları hani biz övgüyle bahsediyoruz depreme.
Aynen.
Ya Ee, bizim buradaki işte Süleymaniye, ondan sonra Selimiye camileri kazıklı sistem. Öğrencisi Sultanahmet de aynı sistemi şey Sultanahmet Camisi'nde yapmış kalfası. Orada da kazıklı sistem var. O yüzden depremlerde yıkılmıyorlar.
Ya tabii hem bu hem de aynı zamanda da kuşların göç göç istikametini bile hesaplamış bu adamlar.
Yani ya ben ha şimdi bu bilgi nereden geliyor bunlara?
Yani e, bu kadar basit şeyler.
Bak yani Mimar Sinan uç örnek bir dahiydi diyelim.
İşte bu bilgi nereden geliyor? Biz
Yani o ilkel insanlara nereden geliyor? O pagan tapınakları da öyle. Pagan tapınakların, firavunların şeyleri de öyle.
ben şöyle bakıyorum olaya.
Hep leyatlarında.
Ya tabii ki ben şimdi olaya şöyle bakıyorum. Bakın Firavun da dediğimizde bugün Musa peygamber denizi yardığında da arkasından giden Firavun'du, bunu unutmamak lazım. O da yarıyordu yani. Tamam, günün sonunda gitti ama gitti.
Evet yani bir takım güçleri vardı. Doğrudur.
Bugün e, şeytani taraftan baktığımızda şeytan dediğimizde ilmi büyüktür şeytanın. Yani şeytan da çünkü öncesinde meleklerin hocasıydı.
Bu çok önemli.
Evet, e, bir sapması, bir inkarı söz konusu ama e, burada bunun ilmini inkar etmiyor. O yüzden şeytan insanı çok iyi tanır. O kadar iyi tanır ki çünkü oradaki zaten mevzu orada. Topraktan Adem peygamberimiz, Adem babamız oluşturuldu. üç yüz yıl öyle durdu biliyorsunuz. üç yüz yıl boyunca onun içerisinde girdi çıktı ne bu diye baktı. Yani bütün her azasını, her bir zerresini ezbere biliyor şeytan.
Ezberledi.
İnsanı çok iyi biliyor. Hadi bu şeytan kısmı. Bir de şeytandan daha tehlikeli bir taraf var. Bu da nefsimiz.
Evet.
Bizim nefsimiz var içimizde ve bizim onunla birlikte yaşamamız gerekiyor. Bu şeytan daha da tehlikeli ki işte nefisin birinci noktasında hayvani duygular, işte şiddete meyilli, ilkel beyinler kısmı dediğimiz o nefsimizin birinci noktasında devreye giriyor.
Yani ilkel beyin dediğimiz amigdala mı diyoruz ona? Ha, yani evet.
İşte bak içinde bulunduğumuz ay, Ramazan ayı. Allah Celle Celaluhu öyle bir sistem kurmuş ki diyor ki sen benim söylediklerime uy, benim dediklerimi yap, ben sana bilgiyi veririm. Evet, bugün bir Mimar Sinan, bugün diğer e, büyük isimlerin yapmış oldukları şeyler. Ben hep şunu söylerim. Kitaplar bana diyorlar ki mesela hocam kitap göster. Ya tamam kitap. O kitabı da bir insan yazdı. Onun da okuduğu kitabı bir insan yazdı. Onun da okuduğu bir kitabı bir insan yazdı. Günün sonunda bu bilgi nereden geldi? Kim nereyi inkar ediyor? O bilgi, buna biz şey diyoruz, sadır dedik. Bir de ismin ledün tarafı vardır. Alim olan insanlar ki o adamlara o akış gelir. Çok basit örnek Muhittin İbni Arabi Hazretleri. Şeyh-i Ekber'dir ve bunu tüm dünya kabul etmiştir.
Evet, müthiş o.
Muhittin İbni Arabi Hazretleri'nin bilinenin dört yüzün üzerinde eseri var. Ve bu zat tek kalemle kitap yazma özelliğine sahip. Bakın nüsvette dahi kullanmıyor. Ve yazdığı kitapları okuyanlar az buçuk bilir. Anlarlar mı bilemem. Çünkü Muhittin İbni Arabi anlamak da zordur. Yani çünkü ne diyor? Benim kitabımı okumayın haramdır diyor. Şimdi bir adam bir kitabı yazıp niye haramdır der?
O çok ilginç. Neden onu der?
Çünkü idrak edemiyorsan okuma diyor. Ehil değilsen okuma, kafayı kırarsın diyor. Yani çizersin diyor.
Şeyden, yani çizgiden de çıkabilirsin diyor.
<laughs> Yok böyle bir şey. Çizgiden çıkabilirsin diyor. O yüzden mesela biz Kur'an meal okumayız Kur'an'da. Kur'an meali kişinin ben buradan bunu anlıyorum demesidir.
Biz tefsire gideriz, fıkıha gideriz. Biz tefsir üzerinden yola çıkarız. Meal okumayız biz. Çünkü meal insanı saptırabilir. Ama tefsir bambaşka bir olaydır ve orada hepsi bütün sırlar verilir. Örnek veriyorum, bir bilgi lazımsa, işte dedim ya çalışmalar yapıyorum.
Hı hı.
Ben ne çalışması yapıyorum? Bir kitaba bakarak yapmıyorum. Ama ben e, bu bilgilere ulaşabilmek adına Kur'an-ı Kerim'den faydalanabiliyorum. Örnek veriyorum, bir ayeti alıp kullanabiliyorum.
Yani bu dediğimizi daha açalım. Enerji çalışması diyelim. Enerji çalışması.
Enerji, ama zaten Kur'an bir enerjidir ki.
Tamam.
Bugün bir esma bir enerjidir ki, görebiliyor musun şimdi? Mesela ne dedik? Şafi. Bana Şafi'yi gösterebilir misin? Ben gösteririm herkese.
Yok.
Bunlar hep derler ki bu enerji işi soyut. Hayır, soyut falan değil, somut.
Görebilene ama.
Ya da görmek isteyene.
Görebilene. Her görmek isteyene o bilgi verilir mi onu da bilmiyorum.
Görebilene, görmek isteyene işte feraset.
Yani.
Hani e, göz perdesi dediği şey var ya, kimine perde, kimine göz, kiminin gözü perde.
Tamam.
<laughs> Bir de öyle bir durum var yani.
Ha yani.
Kiminin de gözü perde. Görmek isteyene tabii dediğim gibi bunun içinde yaşamsal formlarımızı, hayat formlarımızı, hayata bakış açımızı, bilincimizi biraz besleyebiliyor olmamız gerekiyor. Ee, işte toplumsal hareketlemelerde her bir şeyi söyleyenin peşine aa bu da böyleymiş deyip gitmememiz gerekiyor. İşte savaş olmuş olabilir.
Evet.
Ekonomik kriz. Ya olsun, bırak olsun. O da lazım.
Şimdi <laughs> hocam çok güzel. Ben doyamadım bu sohbete ancak sonuna doğru geliyoruz.
Eyvallah.
O yüzden asıl soruyu soralım ve bitirelim.
Tamam.
Ee, çok güzel oldu benim açımdan. Şimdi bugünkü toplumun ruh halini görüyoruz. Ne yazık ki işte bizim iki üç yıl önceden haber verdiğimiz o perde bize, bize de bir şekilde başka türlü kaldırıldı. Bugünkü düzeni anlattığımız günler vardı.
Hı hı.
Hepsi geldi, kapımıza dayandı, geldi, geçti, gidiyor. Ve insanların ruh hali perişan. Görüyoruz, yaşıyoruz, hepsini görüyoruz. Ee, bu şartlar altında bu etkilenen insanlar nasıl nasıl korunabilir, ne yapmaları gerekiyor ya da e, hani bu bilinçli bir şeytani bir plan olduğunu biliyoruz.
Ortada.
İnsanları zıvanadan çıkarmak. Nedir yaklaşımınız bu konuda?
Ben şöyle bakıyorum. Zaten e, onların ana materyali insan.
Evet.
Tamamen insan üzerinden oynanıyor her şey. İnsan olmasa hiçbir plan gerçekleşmez.
Tamam.
Toplumsal hareketlenmeler. Yıllar önce bunu da söyledim. Dedim ki dinlediğiniz radyoya dikkat edin. Markete girdiğinizde dinlediğiniz müziklere dikkat edin.
Frekanslar değil mi?
Tabii ki.
Evet.
Çünkü insan beyni yetmiş iki megahertz frekansla, yani megahertz diyorum bakın, yetmiş iki megahertz frekans yayar. Bedense altmış sekiz megahertz yayar. Bunlar bilimsel gerçekler.
Tamam.
E, radyo frekansı var. Wi-Fi ağları var. Bugün evinizde bir Wi-Fi modemi üzerinden sizin beyninize istediği kodu atabilir insan. Şimdi de ütopik geliyor insanlara buna. Ya hadi canım oradan falan. Ne hadi canım ona? Var yani abi. Yok öyle.
Ve bu çalışmalar da yapılıyor.
Var. Çalışılıyor yani.
İnsanlar üzerinde.
Aşikar ortada, kimse bunu inkar edemez. Öncelikle bizim insanımızın ana temada dinlemeyi öğrenmesi gerekiyor.
Tamam.
Yani bir bilmeyi bırakacak. Çünkü hep biliyor bizim insan ama bir şey bildiği yok.
Evet.
Bilmeyi bırakacak, dinleyecek, dinleyerek algısı açılacak. Çünkü susanlar öğrenir ancak. Sen konuşurken öğrenmeye var.
Dinleyip konsantre olacak. Kafa başka yere gitmeyecek dinlerken de ama.
Evet. Ama bizimkiler şu, bizim toplumda söylüyorum, hep şu algı varken bu, bu gibi bir toplumu şekillendirmek çok kolay. O onu şu marka arabaya biniyormuş, ben buna bineyim. O onu alıyormuş, bunu alayım. Onun kızı bunu yapmış, onun oğlu bunu yapmış, onun gelini şunu almış da gezerseniz o toplumu kandırmak kadar hiçbir şey yok.
Sevgili Mehmet, e, bunu zaten e, onlar hani yapmıyor. Aslında bu kafalarına yerleştirildi. Hep dediğim gibi çarpık kapitalizm e, dınk diye girdi beyinlerine.
Ama işte ben de diyorum ki yerleştirilecektir, bu olacak. O adamın işi o ama ona kızama.
Evet.
Onun işi o. Düşman düşmanlığını yapacak, şeytan şeytanlığını yapacak.
Şeytanın işi o diyelim. Şeytanın insan eliyle gerçekleştirdiği iş bu.
Senin bunun karşısında nasıl durduğun çok önemli.
Tabii.
Yani evet, bugün bir dizi izliyor kişiler. Mesela diziler üzerinden çok dayatılır. Ben hep yıllardır söylerim. Ensest ilişki. Dizilerle Türkiye'ye dayatıldı, normalleştirildi. Vardı bir tane Behlül mü ne vardı, bir dizi vardı.
Vallahi seyretmiyorum, bilmiyorum yani.
Ailece herkes seyretti ve altında yazıyor. A, a, bir dakika, a,
Ha şey şey tamam, o Osmanlı döneminde yazılmıştı o şey.
ailece herkes izledi bunu.
E, konak ne?
Birinci izlemede şu oldu. Bakın zaten ajanların mevzu şu. Üç, üç hamledir. Birinci izlemede şu oldu ailelerde. Kapat, izlemeyin bunu. İkinci izlemede şu oldu. Ya bir açın bakalım ne olmuş. Üçüncü izlemede bu oldu. Aynı olayı dışarıda karşılaştığında o kadar normal geliyor ki vatandaşa diyor ki olabilir canım, normaldir diyor. Algı gitti. Gitti algı.
Algı gitti.
Çünkü hipnoz oldu orada. O yüzden enerji var mıymış?
Yani
Varmış. Herkese etkiler. Bunlar üzerine ciddi anlamda aslında daha konuşulabilir geniş vakitlerde.
pardon Selçuk.
Çünkü çok kısa kesilebilecek şeyler değil.
Şimdi Aşk-ı Memnu romanından hani ben onunla şey yaptım.
Heh. Evet, Aşk-ı Memnu.
Bak Aşk-ı Memnu yazılışı Osmanlı dönemine uzanıyor. Yani bir de o var. Ee, ta o zaman başlamış bir şey. Niye? Çünkü bir Fransız hayranlığı Jön Türklerle yerleştirilmiş. O dönem son dönem şeyiydi.
Evet. Tarih tekerrürden ibarettir.
İşte bugünkü Batı hayranlığının ilk temelleri o zaman atıldı. Ondan sonra aldı başını gitti.
Ya
Ya sevgili Mehmet çok güzel, e, devamını getireceğiz ama süremiz e, bayağı doldu.
evet.
E, çok da güzel oldu. Her ne kadar hiçbir şey konuşmamışız gibi gelse ama izlediğimizde göreceksin ki çok şey konuştuk.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek, ben de teşekkür ederim.
Sağ olasın.